Saflık, tutku, cesaret, itimat zamanı. Yeni bir başlangıç. Hüzünlü hissettiğiniz bir hal var burada. Kaybı odaklı duygusal varoluş. Bir şeyler kırıldı, döküldü. Belki bir şeyleri kaybetmiş gibi hissediyorsunuz. Hüzün var burada. Keder var. Cansızlık, bezginlik, umutsuzluk, keyifsizlik gibi düşük titreşimli bir duygusal oluştan itimatlı, çocuksu bilgelikle hareket eden bir oluşa evrilme zamanı. Ne kırıldıysa kırıldı, ne döküldüyse döküldü. Halen daha yaşamda bazı nimetler var. Arkanızdaki nimetleri görmüyorsunuz burada. Dökülen bir şeylere üzülüyorsunuz, öyle düşünün. Yaşamdaki nimetlere odaklanma zamanı, olasılıklarınıza odaklanma zamanı. Hem burnunuzun ucundaki nimetlere teşekkür, minnet, hem de yaşamın gizli nimetlerine açılmak gerekiyor burada. Şimdi iki şekilde hareket edeceğiz. Artık şikayet etmeye bir son, artık kurban gibi hissetmeye bir son, artık sürekli geçmiş trenine binerek geçmişte yaşanmış bir şeylere üzülmeye ya da bir şeylerle ilgili öfke, kırgınlık duymaya bir son. Artık yüzünüzü geleceğe döneceksiniz. Fakat gelecek kaygısıyla da hareket ettiğiniz bir oluş yoktur burada. Andasınız. Şimdinin gücü. Ne geçmiş treni, ne gelecek treni, ne geçmişteki yaşanmışlara üzülmek, ne de gelecekle ilgili aşırı kaygılı olmak hayrınıza hizmet etmiyor. Taptaze bir başlangıç, çocuksu saflık, çocuksu bilgelik. Zen mottosu der ki, çocuk olmak güzeldir ama çocuk cahildir. Önemli olan belli bir yaşa geldikten sonra o çocuksu bilgeliği korumaktır. Zamanı gelmiş.